Yazan acımamış. Yazan acımamış, çektiren acır mı? Kime uzattıysam boş kaldı elim. Yaratmış yaradan çek demiş, sonra da bıktırmış bu candan, suçum ne benim? Zehir bile parayla, mutluluk bedava olur mu? Adamın bir arabanın arkasına yazmış hem de Hacı Murat'ın. Verme beni ellere görür dayanamazsın. Anlayan on numaralar. Nedeni nedir neden? Açıklama yap lütfen. Gerçekten mutlu musun beni her gün üzmekten? Ben beni sanırdım senin tek dostun. Oysa ki köle yapmışsın acılarına. Bu dünyada hep ben vardım acılarında yanında. Hakkımı helal etmiyorum sana. İnşallah öbür dünyada ateş olur yanında. Amin. Görünürdü gamzem gülerken ben. En başta sen sattın kıymetlim sen. Demek yalanmıştı hayat felsefe. Evet sevilmezmiş kalbi olmayan. Adamın bir arabanın arkasına yazmış hem de Hacı Murat'ın. Verme beni ellere görür dayanamazsın. Nedeni nedir neden? Açıklama yap lütfen. Gerçekten mutlu musun beni her gün üzmekten? Ben beni sanırdım senin tek dostun. Oysa ki köle yapmışsın acılarına. Bu dünyada hep ben vardım acılarında yanında. Hakkımı helal etmiyorum sana. İnşallah öbür dünyada ateş olur yanında. İnşallah öbür dünyada ateş olur yanında. Amin.